No TMZ,
Scheiße. Luna!
Dass die Frau darf nicht drauf sein, oder was?
<laughs> Minus 8 Grad hier im Niederösterreich, Mönichkirchen. Wahnsinn. Start up. Luna! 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 Schlimmes Hund.
Evet arkadaşlar, Sahin kanalına hoş geldiniz. Bugün Niederösterreich'tayım. Münihkirchen'deyim. Burada bir toplantım vardı. Yakınlarda vardı daha doğrusu. Bugün de burada kaldım ve şimdi Viyana'ya doğru yolculuk yapacağım. Yani doğrusu Viyana'ya doğru gideceğim. Bugünkü videomuz da Türkçe olsun. Çoğu videoda konuşmuyorum. Çok da yorum geliyor abi Türkçe konuş diye. İnşallah sürtmeyiz altını, dün sürttüm. Bak yine sürttüm. Ay ağzına sıçtım arabası. Hop. Hop. Tamam. Karlı marlı gidiyoruz vallahi. Havalar buz, buz gibi. Ben ne yapsaydım? Kazağım mı giyseydim ya? Keşke kazağımı giyseydim iyi olurdu. Düz mü gidecek? Ne yapacaksın? Amına kodum. Tövbe tövbe ya. Çok gerizekalı var burada. Gerçekten. Bazen de böyle bakıyorum da çok gerizekalılar da var. Böyle gidiyorlar, sürüyorlar araba falan. Sinyalle vermiyorlar, bir şey de etmiyorlar. Neyse. Şu an burada sabah saat 3-4 gibi eksi 8 dereceydi. 5 derece indi. Şu an eksi 3 derece oldu. Bayağı hava soğuk yani. Navigasyonumuzu açalım. Aslında şu an karlar falan böyle püskürüyor. Arkadaşlar bu video inşallah güzel olmuştur. Şu an bilmiyorum nasıl açı böyle hani araba nasıl gözüküyor mu, her şey yollar falan gözüküyor mu bilmiyorum ama umarım iyidir. Ayrıca M3 düşünüyorum. Allah'ın izniyle bir de M3 alırsak, çıkarırsam garajdan Vallahi benden iyisi yok. Çünkü M4'ü park edeceğim. Plakayı sökeceğim. Arabayı kayıt dışı yapacağım. Çünkü araba çok hor kullandım. Hani arabayı aldığımda 50.000 kilometreydi. Şu an 65.000 kilometrede. Hani 64 bin öyle bir şey ama 60 bin de gitsin. Yani 65 bin de gitsin. Bir de bu hafta sonları ben birkaç yere daha gitmem lazım. Yani de toplam 70 bin de gitsin. Yani arabanın ağzına sıçtık. Çok. Tamam bir gittin lan. Sokacağım radyonuza da şimdi size de ya. Bir anda pıt diye çıkıyorlar ortaya. Aynen 70 bin kilometrede, yani 70 bine yakın kilometrede arabayı garaja park edeceğim. Araba yaza kadar ya da öbür yaza kadar falan bir dinlensin. Bir kendine gelsin. İnşallah bir M3 projesi var. M3 çıkaracağız. Sonra birkaç video, eğer M3 çıkarabilirsem birkaç da video M3'ten çekerim. E92 oluyor herhalde, aynen. E92 kupe. Öyle yani. Burada sorarsanız ne yapıyorsun diye, ticaretle uğraşıyorum. Şu an durumlar kötü. Şu an iyi gitmiyor çoğu şey. Çoğu şey şu an biraz tersine gidiyor. Nasıl tersine gidiyor arkadaşlar? Şöyle tersine gidiyor yani, biraz zor oldu şu pandemi, korona dolayı olsun. Çok yani aslında bu koronanın çok etkisi oldu diyebilirim. Çünkü artık herkes eskisi gibi gözü kapalı iş yapmıyor yani. Şu inşaatı yapalım, bu inşaatı yapalım ya da şu evi yaptıralım, onu bunu yaptıralım. Tam tersi, şu an herkes korka korka yapıyor. Yani 10 kere daha düşünüyor, yaptırsak mı yaptırmasak mı diye. Öyle yani, ne diyeyim. Zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah herkese daha bol bol kazanç versin. Kalbi temiz olanlara. Bu M4'müş, M3'müş, arabaymış. Bunların hepsi arkadaşlarım bu dünya, yani yalan dünyanın yalan malları. Tamam belki küçük zevk alırsın ama inan ki size bir şey söyleyeyim mi? Bakın benim ilk arabam Seat Leon'du. Durun arkadaşlar, bunu açmam lazım. Bu önemli bir şey, konuşma. Evet arkadaşlar, geri ben geldim. Yani bir telefon görüşmem vardı, onu yaptım. Bir de şeyimi giydim. Hırka mı derler, onu ne derler? Sıcak bir şey giydim. Çünkü çok soğuktu. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Aynen, yalan dünyanın yalan malları dedik. Aynen de öyle. Niye öyle? Gerçekten şöyle bakıyorum da yani şu an yaşadığım ülke Avusturya.
Bakın ben de belki öyleyimdir. Belki biz de hatta herkes hata yapıyor yani, anlatabiliyor muyum? Hep de yapacağız da ama şöyle bakarsan herkes mal mülk olmuş yani böyle her şey yalan olmuş, anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum yani, belki ben doğru insan bulamadım, belki ben doğru kişileri bulamadım, anlatabiliyor muyum? Ama her şey böyle hep bir mal mülk mücadelesi olmuş. Hep böyle bir güç, herkes bir güç peşinde, herkes bir kendi kendine mafya olmuş, anlatabiliyor muyum yani? Herkes bir tuhaf olmuş biraz. Ama yapacak bir şey yok yani, ne diyeyim. Allah herkese daha çok versin diyorum. Kalbi temiz olana bol bol versin. Kimsenin hakkı yenmesin. Benim hakkım gerçekten bu ticaret yolunda çok yendi arkadaşlar. Yani sizinle bir gün istiyorsanız, hani eğer istiyorsanız bana yoruma yazın gerçekten. İstiyorsanız bir gün bir bilgisayardan bir Euro Truck yaparız. Bir tırlı oyun yaparız. Bir şeyler yaparız. Böyle bir hikaye modu. Yani size bayağı bir hikayemi anlatırım öyle bir kısmını. Gerçekten yani böyle bayağı bir saat konuşabilirim yani. Çünkü çok şeyler oldu. Hayatımda çok şeyler değişti. Bir anda değişti. Beklemediğim anda değişti. Beklemediğim insanlar bana vurdu. Yani böyle bol bol hikayeli hikayeli bir hayatım var. Güzel mi diye sorarsanız hiç güzel değil. Çünkü hep bir zorluklarla mücadeleli bir hikaye. Hep böyle bir zorluklarla sınandım yani. Ne derler ona? Sınadılar beni, öyle söyleyeyim yani. Yeri geldi soğukta kaldım, yeri geldi arabanın içinde kaldım, yeri geldi tuhaf tuhaf evlerde, otellerde kalmak zorunda kaldım. Yani böyle çok şeyler oldu, anlatabiliyor muyum ya? Nereden gitsem, nereden çıksam hiç. İnşaatlarda kaldığım oldu, yattığım oldu. İşimi iyi yaptım, kötü yaptı dediler. Var da var yani. Bak yine vurdum bugün ben damara. Çünkü şöyle bakıyorum yine yeni sene başladı. Yine bir ilk ayından şu an bir kötü gidiyoruz. Yine bir eksili gidiyoruz. Halbuki ilk aydan artılı planlanmıştı ama yine bir eksili gitmeye başladık. Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyeyim. İnşallah Allah bizim de yüzümüze güler de bir bizden de bir şey olur yani, anlatabiliyor muyum? Aile önemli arkadaşlar. Aile çok önemli. Arkanda ailen varsa güçlüsün. Gerçekten bu şaka maka değil yani. Bu gerçektir. Hani aile içinde ne kadar kavgalar da olsa aileye her zaman önem verin. Aile çünkü tek bir kere var. Anne baba tek bir kere var. M4 bin ten, hani M4, M3'tü, evdi, kadındı, kızdı, paraydı, hepsinin Allah belasını versin. Hepsinin gerçekten yani bak beddua ediyorum ama gerçekten bunlar hep bir kızı görürsün, kız seni böyle sever, sen onu seversin. Sonra zamanla anlarsın ki kızın da bir çıkarı var senden. Yani böyle acayip bir dünya, anlatabiliyor muyum yani? Artık bir zaman sonra kızla 2-3 kere belki bir zevk yaşarsın. Sonra o da sana, hani sonra bakarsın ki yani o da yalan, anlatabiliyor muyum? Tabii ki şu an şunu demek istemiyorum yani millet, kadınlar, kızlar yalan değil yani onların tam tersi olabilir. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Hele böyle bir ülkede sevdim mi adamı güzelce bir yapıyorlar, anladınız. Sevmeyince bir adam niyetini alıyorlar seni. Kimseye bir zararın olmasını istemiyorsan, her şeyden geri çekilmek istiyorsan da bir süre onlar sana saldırıyor. Yani tuhaf bir ülke, tuhaf bir ülkenin tuhaf bir sistemi. Ne diyeyim? Ama motivasyon ve hedefler çok önemli şeylerdir. Ben bu yola girmeden önce ve bu yola başladığımda benim bir hedefim vardı. Benim hedefim beni güçlendirdi. Benim hedefim bana bu motivasyonu verdi. Benim bir hedefim vardı. Gerçekten diyorum, benim bir hedefim vardı ve o hedefim için bir savaş verdim ben çünkü. O hedefim olduğu için de beni kimse yolumdan geri döndüremedi. Çünkü biliyordum ya olacak ya olmayacak. Çünkü kesin ve emin konuşuyordum. Ve bu kesin ve emin konuştuğum için de o şeyler oldu, anlatabiliyor muyum? Mesela şimdiki zamanda bazı şeyler artık eskisi gibi değil, bir de artık o eski gençliğimi de özlüyor değil, yani özlüyorum yani. Özlemiyor diye değilim. Çünkü bu yaşlı insanlar, çoğu yaşlı insanlar böyle büyük yere gelmiş insanlar, artık 70-60 yaşlarındaki insanlar, eskiden saygıyla bakardım, artık hepsine nefret ediyorum yani %80'inden. Çünkü yaşlı insanlar yüzünden ben bu hale geldim, anlatabiliyor muyum? Beni yaşlı insanlar böyle yaptı. Beni böyle çok tuhaf bir hayatımı yaptılar, anlatabiliyor muyum? Beni çok değiştirdiler yani, ruhsal olaraktan, psikolojik olaraktan, içimdeki o temiz kalbi olaraktan, her şey olaraktan beni bir farklı insan yaptılar. Bugün yani mahpushaneye girsen borcunu ödemedin diye herkes seni kötü bilir. Çünkü gelip de sana kimse sormaz. Acaba niye bu oğlan girdi hapishaneye ya da ne bileyim bu oğlan niye böyle böyle oldu? Çünkü kimse sormuyor. Herkes hemen yargılıyor. Şimdi bu insanlar da öyle insanlar. Ya onların işlerini iyi yapacaksın, onlara bol bol kazandıracaksın ya da böyle gençliğini mahvedecekler. Yani bunlar farklı hikayeler. Herkesin kendine göre bir gittiği ticaretli yol var, anlatabiliyor muyum? Başkası farklı gidiyor, öteki çok farklı gidiyor. Öyle öyle vesaire vesaire var. Ama ben yine de diyorum herkese, herkes bir hedefi olsun. Hedefinizi seçin. Ailenizden kavga etmeyin, uzak olmayın. Aile çünkü çok önemli bir şey. Kutsal bir şey yani. Ama herkes kendi bildiği gibi yapsın. Kendisi nasıl doğru buluyorsa öyle yapsın. Çünkü benim de şimdi konuşmam doğru olmaz. Yani herkes kendisi kararını versin. Ben sadece size kendi hikayemden küçük bir parça şu an anlatmaya çalıştım, anlatmaya çalışıyorum.
Bir de arkadaşlar, arkadaş çevrenize çok güvenmeyin. Çevre yapmayın gerekirse. Hep ticaret amaçlı bak. Çünkü arkadaşım dersin, beklemediğin bir yerde, beklemediğin anda sana öyle bir şey der ki ya da öyle bir hareket yapar ki yani bir şok olursun. Sevdiğim kız dersin, herkese karşı korursun, önüne alırsın, savaşırsın o kız için. Beklemediğin günde, beklemediğin anda, beklemediğin zamanda o kızdan çok kötü bir darbe yiyebilirsin. Şu an kız takipçileri olduğu için şöyle diyeyim, bu erkek de olabilir, tam tersi de olabilir. Ben burada kimseyi suçlamıyorum. Ama ben bizzat yaşadığım için, çünkü ben birisini sevdim, adam gibi sevdim, tertemiz sevmeye çalıştım. Çok pis ihanete uğradım, anlatabiliyor muyum? Yani şöyle bir şey, hayat ve sistem veya şimdiki sistem seni artık öyle bir şeylere zorluyor ki bazenleri sen de şaşırıyorsun. Ulan ne oluyor? Mesela şunu hiçbir zaman demeyin. Ben bunu yapmam. Çünkü çok büyük konuşursan, ben bunu yapmam dersen yaparsın, anlatabiliyor muyum? Bazenleri öyle bir zaman geliyor ki insan şaşıyor ve yapıyor. Yapmayacağım şeyleri yapıyor. Ya da şunu şunu olmayacak yap, hani olmaz dediği şeyler oluyor, anlatabiliyor muyum? Böyle yani. Biliyorum sizin de başınızı ağrıttım şimdi ama öyle içimden geldi. Bugünkü videoda böyle olsun dedim. Bu videoları çekmemde de aslında bir amaç var. Yok hani başına da yazacağım abone olun abone olun diye ama hiç gerek de yok yani. Abone olmanıza bile gerek yok. Sadece bir iyi video olmuş ya da böyle bir like ne boku varsa onu yapın. O da yeter bana. Ben bu videoları şu yüzden çekiyorum. Bir gün, daha doğrusu zamanın ne kadar hızlı geçtiğini hepimiz biliyoruz. Yani 19 ya pardon 21 yani 20 yaşlarındaysan, bunu hep bana demişlerdi. Hiç inanmaz. 20 yaşlarındaysan gerçekten zaman çok hızlı geçiyor. Bunu bana hep demişlerdi. Bak hep demişlerdi ama hiç o zamanlar kulak vermemiştim ama bu gerçekten doğru. 20 yaşına bir girdiğimde bir 20, bir 22, ya şimdi 23 olacağım. Yani zaman su gibi gidiyor, anlatabiliyor muyum? Diyorsun ki ulan zaman ne çabuk geçiyor. Bunu zaten herkes farkında yani zaman nasıl hızlı geçtiğini. Kusura bakmayın, arkada şey var. Böyle arkadaşım bana böyle bir şişe verdi. Şişe değil de plastik pet gibi bir şey verdi. İçine bir şey koyabiliyorsun, içebilirsin. Onun içinde böyle metal gibi bir şey var. O ses çıkarıyor. Her neyse. Yani zaman hızlı geçiyor. Zaman hızlı geçtiği için de bilmen lazım ne yaptığını, ne yapmadığını ya da ne yapacağını. Bir hedef koyman lazım kendi kendine. Şöyle söyleyeyim. Mesela ne derler? Türkiye'de mesela çocuğu genç okuyor, ediyor.
Sonra iş bulmaya çalışıyorlar. Bulamıyorlar. Ya da 2-3 sene, 3-4 sene bekletiyorlar. O da yani çok adaletsiz bir şey. Okuyorsun, ediyorsun, yapıyorsun, sonra da yok yani. Yok yani, iş yok. Sonra da çoğu insanlar bir anda gençler kriminal olunca da yargılanıyor, mahpushanenin arkasına giriyor. Arkadaşlarım bugün günlerden tam bilmiyorum ama Ocak aylarındayız. Çünkü ben günleri çok takip etmiyorum, sevmiyorum da takip de etmek istemiyorum. Yani Ocak ayında olduğumu biliyorum. 2021'de olduğumuzu biliyorum. Son günlerde bir olay olmuş. Bir tane namussuzun, şerefsizin birisi bir genç kıza bir zarar vermiş Türkiye'de. Şimdi o öyle bir şerefsiz mahpushaneye eroin kullandığı için girdi. Çünkü yani kimse yani daha ispatlayamadı. Hani o kızı o öldürdüğünü, astığını. Şimdi böyle bir şerefsiz gibi itler şimdi hapishaneye girecek. Belki şimdi tutuklandı yazacak. Birkaç programda alkışlanacak. Ama 2-3 sene sonra böyle bir şerefsiz it oldu it geri çıkacak. Ya da 5 sene sonra diyelim. Şimdi bu zaman içerisinde akıllandığını sanıyor çoğu insan ama akıllanmıyorlar. Böyle insanlar tam tersine içinde böyle daha da bir kin tutuyorlar. Başka insanlara karşı, kızlara karşı. Daha da çok böyle sinirleniyorlar. Daha da çok böyle vahşetür bir planların içine giriyorlar ve düşünüyorlar. Sonra böyle insanı sen serbest bırakıyorsun. 5 sene sonra diyelim. Sonra sen bu insandan ne gibi bir hayır bekleyebilirsin? Çünkü girdiği suç belli. Tamam, her şey bir hata olabilir, bir hata olabilir ama ölüm, birisini öldürmek, hele bir kadını, bir kızı öldürmek hata değildir. Bu bir şerefsizliktir yani. Bu hiçbir kitapta yok yani, anlatabiliyor muyum? Birisini dövebilirsin belki. Belki olur, sinir anında gözün falan kaçar. Böyle biraz kötü benzetebilirsin. Sonra da çok pişman olup gidip binlerce kere özür dileyip hakkını helal etmesini istersin. Belki buna bir insanın bir gözüne böyle kapatabilir. Ama ona bile yani şerefsizlik derim. Çünkü kadına el kalkmaz. Ama böyle insanlardan hayır beklemeyin. Bunları baktınız böyle bir şey mi oldu? Bir de video çekiyorlar, sosyal medyaya atıyorlar, bir de gurur duymuş gibi, yok ben bunu yaptım, yok benden korkun falan diye. Böylesini kardeşim alacaksın. Anlatabiliyor muyum? İki ayağını, iki de elini kolunu keseceksin. Onu öyle bir hale getireceksin ki güçsüz kalacak, anlatabiliyor muyum? Çıktığımda bile güçsüz. Hani gidip bir şey yapamayacak.
Hani sen onun gücünü öyle bir alacaksın ki yok yani, güçsüz, kolu yok, kolu olmayacak yapamayacak. Ya da ayağı olmayacak yapamayacak. Ya da ne bileyim farklı bir yöntemi olacak bu işin ya. Türkiye de acayip bir devlet yani. Bizim devletimiz, bizim memleketimiz çok güzel memleket ama acayip bir sistem var. Adaletin amına koyayım ya. Adalet diye bir şey yok. Birkaç tanıdığım var. Benim bir samimi olduğum birisi vardı. Bebeği 3 sene hapishaneye tıktılar. Küçücük bir olay yüzünden. Öteki bir sene yatıp içeri girip geri çıkıyor anasını satayım. Öyle bir şey mi var ya? Böyle bir dünya mı var? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu arabalar bir Türkiye yapayım mı? M4 ile bir Türkiye turu yapalım mı? Yapayım mı? Bir Ankara, bir Antalya, bir İstanbul, bir Trabzon, böyle ne bileyim her noktadan bir yerlere bir gidelim mi? Ne diyorsunuz? Video yapalım mı bu arabayla ilgili böyle bir Türkiye projesi gelsin mi, Türkiye projesi? Ne diyorsunuz? Var mısınız, yok musunuz? Eğer varsanız yorumlara yazın. Kanala da abone olabilirsiniz. Bir abone olursanız bana sadece destek olmuş olursunuz. Ama dediğim gibi ben kimseye illa olun olun diye bir şey demiyorum yani. Eğer seviyorsan videolarımı, sempati yani güzel buluyorsan beğen. Bazı arkadaşlarım var bana yazmış, arabaları hor kullanıyorsun ya da daha doğrusu soğuk havada soğuk motoru bir anda böyle çalıştırıp gaza basıyorsun. Sana ne kardeşim? Anlatabiliyor muyum? Benim canım öyle istedi. O videoda öyle olmasını istedim. Öyle yaptım. İstersen Ferrari olsun. Soğuk havada istersen şey olsun, ne bileyim, Lamborghini olsun. Ben o videoyu ne için çektiğimi biliyorum. Bir gün hatırlayacağım. O zaman da belki öyle bir kısa vaktim vardı. Öylesine bir yaptım. Gelmiş bana akıl öğretiyor şerefsiz. Yok böyle, yok gaza basıyorsun, yok şöylesin, yok hiç öyle araba yapılır mı, hiç öyle çalıştırılır mı? Sana ne lan, ben yapıyorum. Ben yaptım. Demek ki şöyle yazacaksın. Türkiye'de de Türklerde yine Türk yine gurur duyuyoruz. Bizim Türkler her şeyi ilk yapan biziz. Yaptım ben. Benim bir E36 vardı kırmızı. Motorum çalıştırdım. Gaza yüklendim böyle bir vuuu diye. Egzozu patladı. Hava soğuktu. -1 derecede herhalde. Canım öyle istedi, yaptım. Ben de biliyorum araba kötü ama öyle istedi canım. O anda öyle istedi, anlatabiliyor muyum? Tabii akıl var, mantık var yani, anlatabiliyor muyum? Ama ben öyle istedim.
Buraya da her yere radar koymuş şerefsizler. Artık araba sürmek de tat vermiyor ya. Vallahi billahi araba sürmek tat vermiyor. Her yerde bir polis, her yerde bir radar, her yerde bir sivil. Bu memlekette arkadaşlar, videoya buralara baktıysanız, bunu duyuyorsanız kulak asın. Bu Türkiye için de geçerli. İmkanınız varsa, araba alabiliyorsanız güzel bir araba alın. Hani hobinizse, hedefinizse alın. Ama arabayı sadece böyle belirli günler, yazınsa, güzelse, böyle keyfin yerindeyse öyle kullanın. Yoksa var ya, trenle, dolmuşla, otobüsle, bununla bunu yapın. Avusturya'da mesela tamam, Avusturya belki Türkiye bakaraktan bu tramvay, tren yoluna belki biraz daha iyidir. Ama Türkiye'de öyle kötü bir memleket değil yani. Dolmuşu var, otobüsü var, metrosu var. Artık paraya kıyın, onunla gidin. Anlatabiliyor muyum? Bence 1000 kere daha iyi. Şimdi Türkiye'de bilmiyorum. Türkiye'de biraz daha hafif ceza, hani şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye'de biraz daha serbest kullanıyorsun arabayı. Burada Avusturya gibi ülkede, Avusturya olsun, Almanya olsun, İsviçre olsun. Ben çünkü bu üç ülkede gitmiş insanım ve çalıştım orada. Uzun zamanlar kaldım. Fransa da dahil. Araba sürmek, Hollanda da var pardon. Hollanda da dahil. Araba sürmek artık zevk vermiyor. Niye vermiyor? Hep bir radar, hep bir polis, hep böyle bir yani hep bir ceza altındasın. Hep bir ceza yiyorsun. Dün araba çok ses şişiriyor, çok ses şişiriyor diye adam, polis geldi, plakamı aldı. İşte orada da bir yürüyüş varmış. Aldı. Şimdi gel bekleyeceğim bakalım ne cezası gelecek. Var yani böyle gerizekalılardan. Neyse arkadaşlar. Ben artık videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanetsiniz. Şöyle de kendimizi bir göstertelim. Allah. Saçlar da jöleli ya. Şimdi olmadı tabi. Saçlarını da güzelce içine ettik ha. Durun bakalım. Şöyle bir saçlarımızı yapalım da öyle bir kamera karşısına çıkalım ha. Arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Hedeflerinizi bilin. Hedefleriniz için savaşın. Kim ne derse desin hiçbir zaman vazgeçmeyin. Bu videoyu bazı kardeşlerim ne zaman görür bilmiyorum ama görürse de kulak verin buraya.
Hiç kimse ne derse desin, sen eğer onu iyi buluyorsan, güzel buluyorsan yap. Bazıları tırla oyun oynuyor, bir anda tır firması açmak istiyor ama onu severekten istiyor. Yapın. Kim ne derse desin yapın. Ben de istiyordum ama tam oraya gelemedim, yapamadım. Bir arkadaşım var, yaptı. Şu an bir sürü güzel işleri iyi gidiyor. Bir işi seve seve yaparsanız, bir hedefi seve seve yaparsanız ve onun için savaşırsanız her şey kalbinizce, tertemiz, gönlünüzce gider. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Kanala abone olabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Gurbetten selamlar.
Looking for the